Oyun keyfinden herkese merhabalar ve bugün yeni serimiz olan serimizin adı ne olsun? Command Block rehberini çekeceğim. Çok uzun süredir video çekmiyorum. Bayramınızı bile kutlayamadım. Şimdiden kutlayayım. Çünkü çok uzun bir tatildeyim. Şimdi bunu telafi etmek için yeni bir seriye başladım. Bu seriye başlamamın bir tane daha sebebi var. Şimdi öncelikle ben hiç command bloğun ne olduğunu falan anlatmadan map tanıtımına falan geçtim. İnsanların aklına takılmıştır. Acaba nasıl yaptı, neden yaptı? İşte ben de bunu telafi etmek için, ya bunu siz de yapabilin diye böyle bir şey yaptım, seriye başladım. Şimdi ilk başta command bloğun nasıl alındığını göstereceğim. Önce ben bunları sileyim. Şimdi command block give @b Minecraft command block ya da 127 komutuyla yazılabilir. Şu @b en yakındaki oyuncu demek. Yani bir isim yerine @b yazarsanız en yakındaki oyuncuyu verir. @r yazarsanız herhangi bir oyuncuya, @a yazarsanız tüm oyunculara verir. Böyle olunuyor komut. Böyle olunuyor komut bloğu. Şimdi say komutuna geçelim. Zaten iki tane komut göstereceğim sadece. Say bir yazı yazmanızı sağlar sadece. Bu işe yarar ama Adventure Map'lerde falan çok işe yarayabilir. Eğer bunun gidip burada ismini değiştirirseniz, mesela attım bir şey ama buraya mesela say saçma sapan bir şey yazalım. Tabii ben iki tane yaptığım için gördüğünüz gibi adını koyduğumuz şu Adav diye saçma bir isim koyduğumuz şey demiş. Atsa. Bu arada time set die şey demiş işte. Atsa. Ben burada bir tane daha örnek yapmıştım. Adını Herobrine yaptım. Ve geri döneceğim yazdım. Böyle Adventure Map'lerde güzel bir şey olabilir. Şimdi ikinci komutumuza geçelim. İkinci komutumuz da summon. Summon güzel yerlerde kullanılabilen bir spawn etme komutudur. Şimdi ileriki bölümlerde summon'a yani bir yaratık doğuracağız. Onun ismi nasıl olur filan onu gösteririm.
İşte Summon'da böyle bir komut. Ama Summon şöyle bir özelliği var. Hemen bir örnek göstereyim. Şimdi komut blok şurada. Summon böyle hareket eden bir nesne koyarsanız direction'ını ayarlayabiliyorsunuz. Yani baktığı yön, gittiği yön falan filan. Onları relative içinde direction yazarak iki nokta üst üste list list ve arasına yönlerini belirlerseniz seçebilirsiniz. Mesela ben şu anda hepsini sıfır yaptım. Yani hiç hareket etmiyor. Ve bir tane fireball. Eğer bunu böyle spawn ederseniz gördüğünüz gibi gazlardan çıkan bir şey oluşuyor. Hani vardı ya, ateş falan ediyorlar. Bundan güzel şeyler yapabilir, kale savaşları falan filan, robotların üzerinde ellerinden fırlatılan şeyler falan yapabilir. Ben bir tane örnek göstereyim. Mesela bu bir yaratık olsun ve onu böyle vurarak yok etmeye çalışalım. Güzel şeyler yapılabilir bundan. Hem de çok güzel şeyler yapılabilir. Yani benim en sevdiğim özellik bu. <laughs> Böyle aşağılara atarsanız da kendi tarafınızı parçalarsınız. Her neyse, bu bölümden de bu kadardı. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bugün yeni serimize de başladık. Oyunun keyfine bakın.